Havuza inelim mi?
Evet.
Hadi gelin hazırlanın. Onu kaldır ama annem bak o tehlikeli oluyor sana, düşüyorsun.
Seytan ama.
Herkes odasına.
İlk kapıyı kapat. Ha.
Dur biz ver kardeşinin kıyafetlerini.
İlk kapıyı kapat.
Evet, kapıyı kapatalım. Hadi giyinin. Bekliyorum, tamam mı?
Tamam, sen burada bekle.
Tamam. Giyinince bana seslenin.
Tamam.
Suyumuzu alalım. Ne yaptınız?
Ben giymedim. Giyindim.
Sen hazır mısın?
Evet, ben hazırım.
Tamam gel. Gel abini bekleyelim.
Dur anne, ben gözlüğümü alayım.
Kim yaptı öyle? Arkadaşların mı?
Cumali yaptı.
Tamam.
Sonra da Alper'in abisi yaptı.
<laughs> Abisi. Tamam.
Alper yaptı. Anne Alper'in ablası da var.
Tamam.
Evet, abisi ablası.
Tamam hadi. Gözlüğünüzü aldınız mı? Bak bakalım hepsi hazır mı?
Anne gözlüğüm nerede?
Gözlüğün burada senin de.
Ver.
Krem de sürün.
İlk benimkini alayım. Aa.
Krem de sürelim gelin.
Çok ıslak. Aşağı, anne havuzu.
Hadi getir elini.
Dur bir.
Onları bırak istersen. Şöyle biraz dökelim. Hadi onu yüzüne iyice sür. Seyithancığım bırak onları sen de yere.
Anne bak böyle. Sen sür.
Evet. Nasıl sürüyorsun bakayım? Tamam. Gel sen.
Sen sür.
Şöyle elini al bak. Tek elimle süremem şimdi. Bak bekle beni.
Bak benim yaptığım gibi yap.
Evet. Bakalım.
Bak. Anne ben yapayım. Kenarları da yapmayı.
Şöyle sırtınızı da sürelim.
Anne ben süremiyorum.
Abin yardım eder şimdi sana. Hadi biraz hızlı olalım.
Dur şunu ellerimi süreceğim.
Üzerine sür şöyle iyice. Sen de hadi Seyithan biraz hızlı olalım.
Hepsini karnına sür. Hepsini. Tamam anne sürmesi gerek.
Evet bak Saruhan bitirdi. Gel ben de senin sırtına yardım edeyim.
Yardım et anne. Anne Seytan'ınkini yapayım. Seytan önüne yaparken.
Tamam hadi yap.
Ya.
Ben yardım edeyim sana. Çok yavaş yapıyorsun.
Aa şurada kalmış. Anne yardım edeyim bana.
Tamam hadi çıkalım.
Bir daha dur şurada kalmış. Tamam.
Havlunuzu verin bana.
Anne su da.
Aldım, su aldım. Hadi.
Anne benim havlum nerede?
Burada ben de. Sen de havlunu al.
Ben anne ben gözlüğümü alacağım.
Getir bana ver havlunu Seyithan.
Dur şunu ben şunun içini sileyim. Bazen ızladım. Anne ben eksi bir
Hadi çıkalım.
Gidiyor mu? Evet. Buna ben basacağım.
Kendisi açılıyor zaten Saruhan bak.
İşte ama anne bak hemen açılmıyor diye basıyorum.
Tamam.
Hadi bak dansım.
Evet hadi hadi inelim.
Sen de mi gireceksin?
Hayır ben girmeyeceğim.
Anne o zaman sen neden sürdün?
Koluma değdi size krem sürerken. Hadi koş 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 koş. Görüşürüz Emir.
Selamun Allah'ım. Selamun Allah'ım.
Hadi hemen bir duşunuzu alın gelin. Tamam mı? Sıcak mı?
Evet yerler çok sıcak. Anne bak abam yaptı bak. Abisi. Bak o sen.
Nasıl yaptı?
Üstü yaptı.
Tamam. Hadi duşunuzu alın. Gel bak ben bu tarafa oturdum.
Ne ya ne? Ayağım değmiyor yere. Evet.
Hadi gel. Gel şu tarafa gidelim, orada kimse yok.
Tamam.
Gel.
Şurada.
Geç geç geç, dikkatli ol. Hadi atlayabilirsin burada. Ayaklarım yandı benim, hadi.
1, 2, 3.
3. Bir takla atsana suyun içinde hadi.
Anne, anne, yardım et.
Efendim. Tamam yardım edeyim sana.
Suyun içinden tak.
Dur. Bir takla atsana bakalım. Hadi çabuk, ayaklarım yandı benim. Dur şöyle gelim suya. Gel yardım edelim sana. Dur abine yardım edelim. Gel şöyle gölgeye gel. Gel. Tamam dur geliyorum.
Bölge sıcak.
Bakıyorum.
Bakayım mı?
Evet.
Anne bölge de var, sıcak da var.
Evet hadi giyin bakalım. Hadi gel bakalım.
Anne. Bak hadi.
Bakıyorum hadi sen yap.
Anne doğru mu?
Doğru.
Bak hadi. Hani onlar da orada.
Çok güzel yaptın Saruhan.
Gördün mü? Anne bak ben şurada yüzeceğim.
Evet.
Çok güzel mi?
Gel orası kalabalık, buradan atla.
Anne.
Hadi bakalım Seyithan da atlasın.